Merhaba arkadaşlar, Miatoloji'ye hoş geldiniz. Eril dişil açılımı ve ortak süreciyle ilgili durumlar hakkındaki ehvalleri almak için sizlerleyim. Alttaki yazılarla değil, üstteki görsellerle konuşacağım sizlerle. O sebepten o şekilde dinleyebilirsiniz. Tabii alttaki mesajları da alabilirsiniz. Erillerimiz bir kapının eşiğindeler, karar verme aşamasında. Aynı zamanda köklerinden yeniden doğmak, yeniden eski, eski neşesini alabilmek için savaştalar. O yüzden de burayı sağlayabilmek, köklerinden yeniden doğabilmek için temel ihtiyaçlarına kendinden uzaklaşarak, bu tercihi yapmayarak, kapının eşiğinde kalarak, kendi güncel hayatına odaklanarak yol almaya çalışıyor. Dişil ise boş olan tuvali şakıyarak doldurmaya çalışıyor. Bu tuvali neyle doldururum, ne çabalarım, ne yaparım diye. Ve burada gördüğünüz gibi kapıdan geçmiş durumda. Ve her zaman eriline gitmek için hazır durumda. Onunla konuşmak için, ona yardımcı olmak için tek dermanı olduğunu eril de dişil de farkında. Dişiliyle erilin bu şekilde çiçek açtığının eril farkında. Fakat bazı şartlar, bazı durumlar buluşmalarına engel oluyor. Ama eninde sonunda bir buluşma söz konusu. Çünkü dişil erile doğru, eril de sonunda dişile doğru yolları çıkıyor. Dişil de tabii ki aynı eril gibi kendinden doğarken erilini unutmuyor. Fakat kendi kendilerine bir gelişim yaşamak zorundalar. Bu gelişim onların ruhsal büyümelerindeki temellerin atışı aslında. Ta ki şu noktaya gelene kadar. Kendileriyle büyürken aynı zamanda birleşmeyi öğrenecekler. Ve ruhsal süreçteki sonuçta, yani ortak süreçlerinde dişil gene hiçbir zaman güneşinden vazgeçmiyor. Meyvasından vazgeçmiyor. Yani sevdiğinden vazgeçmiyor. Ve eril de ona karşı boş değil. Kalbi her yerde onu görüyor. Yani karşılıklılar. Buluşmaya az kaldı diyebiliriz. Burada da artık dişil telepati yöntemiyle, zihniyle artık ruhumun sınırlarına gelme vaktin gelmedi mi diyor eriline. Ve bu kafa yapıları, bu bilinç altı durumları ve kendi kafalarındaki, kendi benliklerindeki çiçekleri açtırdıktan sonra şu noktaya gelecek bir erille dişil görüyorum.